Alya, çok hızlı gidiyorsun. Yakalayamadım polis. Polis, seni yakalayamadım. Polis.
Anne.
Efendim.
Şimdi ben evime geldim ya.
Ha, geldin mi evine? Hadi bir polis göster bakalım nasıl araba kullanıyorsun. Hadi Alya'cığım. Işıklarını yak. Çalıştır. Kapılarını mı açmaya çalışıyorsun?
Buradan bulacağım.
Oradan açılmıyor sanırım. Anneciğim bir çalıştır, bir arkadaşlar da görsün bakalım nasılmış. Ha? Bak ama araba geliyor, çarpacak sana. Niye binmiyorsun? Bak orada telsizi var. Polis telsizi var. Baksana. Bak.
Sen beni ara, ben biliyorum.
Polis, polis. Çabuk yardıma yetiş polis. Açamıyor hayatım. Yardım et bana polis. Arkadan araba geliyor polis, çarpacaksın. Çabuk ol polis. <laughs> Telsizine konuş polis. <laughs> Bir bakalım telsizin nasılmış görelim, bir göster bize de. Evet, orada polis telsizi de varmış gerçekten arkadaşlar. Hadi bakalım polis, yardım et. İmdat. Aa, polisin ışıkları da yanıyormuş. Alya, ışıkların da yanıyor, çok güzel. Aa, sesi de çıkıyor.
Normal arabada çalışıyordu galiba.
Çabuk polis, çabuk. <laughs> Çabuk kurtar beni. Polis. Polis. Polis beni kurtar. Alya'cığım. Neden binmiyorsun?
Buradaydı değil mi?
Ne beni kurtarmaya geldin ne biniyorsun arabana.
Kurtarmışsın.
Kurtarmadın, yanıma bile gelmedin ki. Yanıma gel önce. <laughs> Ali arabayı deniyor arkadaşlar. Her yerini keşfediyor. Hadi kurtar beni polis. İmdat. Kurtarın beni. Çantamı çaldılar. Çantamı çaldılar. Kurtarın beni. Hadi Alya'cığım. Kurtar beni çabuk. Aa, polisin de <laughs> kedi tacı varmış polisin. Binmeyecek misin polis? Arabanı çalıştır bir sür bakalım nasıl sürüyorsun, ben bir göreyim, geri geri git bakalım. Polis beni yakalayamaz ki.
Hırsız kaçıyor polis.
Polis beni yakalayamaz ki. Polis beni.
Kaçıyor hırsız.
<laughs> Polis. <laughs> Alya polis. Hırsızları yakalaman gerekli. Kaçtı bütün hırsızlar. Sen polislik görevini iyi yapamıyorsun bence. Hırsızları yakala çabuk. Çabuk. Bak kaçıyor hırsız, kaçıyor orada. <laughs> Yakala çabuk. Yakala çabuk, hırsız kaçıyor bak orada, yakala. <laughs> Eyvah, polis arabası bariyerlere çarptı. Bak bak kaçıyor hırsız, kaçıyor, çabuk çabuk çabuk. Çabuk yakala. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor, yakala yakala yakala. Koş koş koş, bak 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 nasıl kaçıyor. Yakala çabuk Alya. Haydi yürü. Yürü Alya'cığım. Bak bak hırsız karşıda. Bak orada, yakala çabuk. Evet Alya yakalamak üzere hırsızı. <laughs> <laughs> Kaza oldu arkadaşlar. Yakaladı polisi. Alya polis. Hırsızı. Kelepçeyi tak hemen. Hırsıza kelepçeleri tak. <laughs> Suçluyu yakaladı Alya.
Gel bakalım.
Hapishaneye at çabuk. Bak şurası hapishane olsun Alya. At oraya hapishaneye. Aferin sana.
Şimdi burada biraz oturacaksın. Ben gelene kadar burada dur. Ben burada işimi yap.
Sakın kaçmasın yine oradan hırsız. Çabuk sen devriyeye çık. Çabuk. Devriye at bakalım sokaklarda başka suçlular var mı, tamam mı?
Tamam.
Hadi bir hoşça kal yap bana.
Hoşçakalın arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, atmayı unutmayın.
Evet, videomuzu beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.